Hepinize merhaba, ben Eray Gürdal. Videoma hoş geldiniz. Kendimi tanıtacak olursam Çankırı Karatekin Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü 1. sınıf öğrencisiydim. 2. sınıfa başlayacağım. Bu videoda da bölümümle ilgili biraz sohbet tarzı bir video yapmak istedim. Çünkü detaylı bilgiyi son sınıfta veririm diye düşünüyorum. O yüzden şimdi böyle sohbet tarzında hani birinci sınıfım nasıl geçti ondan bahsedeceğim. Öncelikle YKS 2021 geride kaldı. Umarım emekleriniz boşa gitmez ve istediğiniz bölüme gelirsiniz. Eğer ki istediğiniz bölüm Türk Dili ve Edebiyatı bölümü ise hoş geldiniz. Bu bölüme iki şekilde gelen var. Ya puanı yettiği için gelen, rastgele gelen yani, ya da severek, isteyerek gelen. Şimdi puanı yettiği için gelen arkadaşlar genelde bazı derslerde zorlanıyorlar. Mesela direkt ilk olarak Osmanlıcayı söyleyebilirim. Belki eski Türk Edebiyatı onu da söyleyebilirim ama ağırlıklı olarak Osmanlıca'da zorlanıyorlar. Şimdi ben zaten geçen sene bu bölümde Osmanlıca dersi olduğunu biliyordum. O yüzden önden bir hazırlık yapmak istedim. Osmanlıca dersini YouTube'da videolar istedim. Bir sürü Osmanlıca videoları var. Osmanlıca bilmiyordum çünkü. Videoları izledim. Daha okul başlamamıştı. Tercihimi yapmıştım yani. Tercihte de hani 24 tane tercihin 18 tanesini Türk Dili ve Edebiyatı bölümü yazdığım için %90 Türk Dili ve Edebiyatı bölümü gelecekti yani. O yüzden Osmanlıca'ya önceden hazırlandım ve çok da zorlanmadım. Tabii tekrar yapıyordum. Hani her gün metin okuyordum. İlk baş alfabeyi ezberledim tabii. Alfabeyi ezberlemeden metin okuyamazsınız çünkü. Alfabeyi ezberledim. Ondan sonra yavaş yavaş kelimeleri okudum. Kelimelerden sonra cümleleri okudum. En son hikayeyi okudum. Hikayeyi şu an yavaş okuyorum. Bir sonraki hedefim de yavaş okuyuşumu hızlandırmak. Diğer türlü isteyerek geliyorsanız yani bu bölüme eğleneceğinizi düşünüyorum. Umarım isteyerek geliyorsunuzdur. Şimdi görünüyor mu? Şu yan tarafta kitaplarım var. Kimisi ders kitabım, kimisi hocalarımızın önerdiği kitap. Bu kitapları göstereceğim size.
Bu Osmanlıca Türkçesi sözlüğü. Bu kitap değil, sözlük. Osmanlıca hocamız aldırmıştı. Sizin hocanız aldırır mı bilmiyorum ama aldıracaksa eğer bir göz aşinalığı olsun. Bu sözlük. Osmanlıcanın bir de şöyle ders kitabı var. Hayati Develi'nin. Biz dersleri bu kitaptan işliyoruz. Şöyle içeriğini de gösterecek olursam. Böyle metinler var. İşte kademe kademe ilerliyor. Ders kitabımız buydu. Belki sizin de ders kitabınız bu olur. Bunların ikisi Osmanlıca'ya ait. Osmanlıca dersine. Şöyle bir kitap var. Türkçenin ses dizimi diye. Bu kitapta Türkiye Türkçesi dersimiz var. O derse ait bir kitap. Daha doğrusu hoca 3 kitap söyledi. 3 kitaptan hani birini alsanız olur dedi. Ben de 3 önerdiği kitaptan birini aldım. Bu kitap. Bu da Ömer Demircan'a ait bir kitap. Yeni Türk Edebiyatı diye bir dersimiz daha var. Onun ders kitabı da bu. Bunun biri, ikisi, üçü var. Birinci sınıf için birini almak yeterliymiş dedi hoca. O yüzden bunu aldım. Ki bu bunu yeni almadım. Bu ikinci el bir kitaptı. Yani biraz zor bulunuyor. Eğer ki Türk Dili ve Edebiyatı bölümü kesin çıkarsa önden bunu alıp biraz tekrar yapabilirsiniz. Çünkü niye alabilirsiniz dedim. Zor bulunan bir kitap çünkü. Dediğim gibi ben hani sıfırını bulsaydım sıfırını alırdım ama ikinci eli vardı. Mecbur bunu aldım. Trendyol'dan almıştım herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu da Yeni Türk Edebiyatı hocasının tavsiye ettiği bir kitap. Bu zorunlu değildi. Ama ben almak istedim. Tavsiye etti çünkü hocaların tavsiyesi önemlidir. Bu da güzel bir kitap. Bunu boş zamanımda genelde okumaya çalışıyorum. İçindekiler kısmında Tanzimat Devri, Servet-i Fünun, Servet-i Fünun dışında hayat, Fecr-i Âti, Milli Edebiyat var konu olarak. Dediğim gibi işte ders kitabı değil de böyle bölümünüzle ilgili okumak isteyeceğiniz kitap tavsiyeleri istiyorsunuz diyor hocadan. Bu da o kitaplardan biri yani.
Halk Edebiyatı dersimizin kitabı da bu. Türk Halk Edebiyatı El Kitabı. Halk Edebiyatı dersinin hocanın önerdiği bir kitap. Bu ders kitabı değil. Bunlarda konu konu bittikten sonra bir tane test oluyor. Testi de çözebiliyorsunuz. Bu da güzel bir kitap. Bu dediğim gibi ders kitabı değil, tavsiye kitabı. Özkul Çobanoğlu. Bu da Halk Edebiyatı hocamızın yine önerdiği bir kitap. Hatta bu kitap ikinci dönem Halk Edebiyatı dersinin final ödeviydi. Final ödevi olarak bu kitabın özetini istedi hocamız. Biraz beni zorladı ama olsun. Zaten düşük almıştım bundan. Şu ders kitabının özetini de vizeye istemiştim. Bundan yüksek almıştım, bundan da düşük almıştım ama sonuç olarak geçmiştim. Şöyle bir İskender Pala'nın Ansiklopedik Divan Şiiri Sözlüğü var. Eski Türk Edebiyatı hocamız tavsiye yok aldırmıştı. Tavsiye değildi bu, alın demişti. Alabiliyorsunuz alın demişti daha doğrusu. Ben de aldım. Kitap yurdundan mı almıştım? Kitap Seç'ten aldım herhalde, bilmiyorum. Evet, Kitap Seç'ten almıştım. Yanlış hatırlamıyorum. Kitap Seç. Evet. Örneklerle Türk Şiiri Bilgisi Cem Dilçin'in kitabı. Bu da Eski Türk Edebiyatı hocamız öneri kitap olarak söylemişti. Ben de aldım. Fiyatı da ucuz aslında. Bu kadar kalın olmasına rağmen 20 lira. İçlerinden çünkü biraz daha pahalı olanları da var. Özellikle o Osmanlıca sözlüğü en pahalılarıydı yani. Birkaç dersin kitabı yok. Bazı hocalar çünkü PDF dosyası gönderiyorlar. Onları bilgisayara indirebiliyorsunuz. Yani uzaktan eğitim gördüğümüz için bilgisayara indirdik. Oradan takip ediyordum. Bazı hocaların derslerini zaten kaydedebiliyorduk. O yüzden diğer kitapları almadım. Diğer derslerin kitaplarını.
Öyle diyeceklerim bu kadar. Şeyi sorabilirsiniz belki, iş imkanı nedir, ne olabilir diye. Bunun için pek bir şey söyleyemeyeceğim çünkü ben de daha ikinci sınıfa yine başlayacağım. Ama hocalarım şöyle bir şey dedi. Muhtemelen sizin hocalarınız da diyebilir. Bu bölüme sadece öğretmenlik gözünde bakmayın dedi. Edebiyat bölümü kendinizi geliştirdiğiniz sürece, çalıştığınız sürece birçok alanda iş imkanınız var dedi. Ama dediğim gibi şeyin de parantezine aldı, yani çalıştığınız sürece onun parantezine aldı. Hocalarımızın dediği buydu, yani sadece öğretmenlik için, yani aklınızda sadece öğretmenlik varsa edebiyat öğretmenliği veya Türkçe öğretmenliği, o zaman direkt edebiyat öğretmenliğini okuyun ya da Türkçe öğretmenliği. Çünkü bu bölüm öğretmenlikten fazlası da var. Çünkü öğretmenlik için gerekli gereksiz bilgi de öğreniyorsunuz burada. Çünkü Türk Dili ve Edebiyatı bölümü biraz araştırma, böyle araştırma görevliliğine biraz daha yakın. Yani sizi profesör olarak yetiştiriyorlar. Bir sürü bilgi öğreniyorsunuz çünkü. Hani sonradan o bilgileri unutabilirsiniz, unutamazsınız, o size bağlı. Tekrar edersiniz, unutmazsınız ama edebiyat öğretmenliğinde sadece öğretmenlik için gereken bilgi öğreniyorsunuz. O sizin için daha kolay oluyor. O yüzden yine tabii ki son kararı siz vereceksiniz. Sizin hayatınız, yani kimse karışamaz. Diyeceklerim bu kadardı. Kaç? 11 dakika gibi bir şey oldu. 11 dakika 20 saniye. Yani bu dakikaya kadar sizi sıktıysam kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım istediğiniz bölüme, üniversiteye gidersiniz.